Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crazy Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu Shazam bölümünden bir şeyler yapacağız. Ben XP'mi kastım bölüm öncesi. Fuat'la da örümcek adam yaptıydık. Miles Morales. Bu Miles Morales'ti arkadaşlar. Yani şöyle Ultimate Home Aran Ultimate yazıyor da bu bence şey, çünkü yani giydiğinizde Venom Blast var arkadaşlar. Yani bu belli ki şey yani bakın Venom Blast var. Bu Venom Blast'ın de ne işe, ay yakalandım aya. Ne işe yaradığını biliyorsunuz. 3 şey mavi olması. Görüyor musunuz? Birikiyor. En sonunda fırlatıyor. İşte böyle değil arkadaşlar. Ya da şöyle vurduğunuzda ya da şöyle tuttuğunuzda adam hasar görüyor arkadaşlar. Yani çok güzel özellik. Bugün şimdi yeni bir süper kahraman yapacağız ve birazcık uzaklara gideceğiz buradan. Marvel'dan bakalım birazcık. Çünkü 37 XP'yim. Buradan Iron Man yapabilirim. Ama gerek yok. Iron Man'e sonra yapabiliriz. Yorumlara bu arada yazmamışsınız. Yazın hangi süper kahramanı yazabilirim. 40 XP'ye Doktor Strange var. Örümcek adam yapmayalım. İstenirse yaparız bir tane daha. Şu anlık örümcek adamımız var yani, gerek yok. Buradan bakalım. Aa, buradan aslında yapılabilir. Shazam mı yapsam Black Adam mı? Yazın arkadaşlar. Shazam mı Black Adam mı? Hadi hadi. O pit pit yapacağım. O şey Doktor Fate de var. Arkadaşlar şunun ismini geçen bölümde Fuat'la birlikte söyleyemediydik değil mi? Bunun ismi Doktor Fate. Doktor Fate diye şey ediliyor. Doktor Fate de var aslında. Üçünden birisi. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimlastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik dik dik. Anne çorabım yırtık diker misin?
Aa, şey geldi la. Shazam. Maalesef arkadaşlar Shazam'a tıkladım. Yani Shazam geldi. Shazam da yani Black Adam'la Shazam'ın güçleri aynı. Ciddi söylüyorum. Şimdi giyelim. Hadi şu kılıcı üstü atayım. 1, 2, 3. Aa, aynı şey. Giydiğimde şimşek çarpıyor. Şimdi özellikler geldi. Şimdi birinci özelliğimize bakalım. Hey dur dur burada. Dur. Yoksa seni kafana vururum. Şimdi bu elektriğe bakalım. Gerçek olamaz bu. Maskemi açtım şöyle yine bir. Bu gerçek olamaz ama şimşek çarptığı için zırhım hasar gördü. Şimşeğin birazcık yani şey önlemesini şeyseniz güzel olur. Tek sıkıntı bu Shazam'da. Şimşek çarptırdım mı? Ay oyun fena donmaya başladı. Dur. Ha, geldi. Şimdi tam bunu denedik. Şimdi sıra bunda. Dokunuyor. Şimdi basılı tutayım. Lan ne oldu buraya? Lan ben patlamayı kapattım. Dur, dokunduğumda ne oldu ya? Dokunduğumda etrafı yok ediyorum. Çok güzel özellik. Bununla alan düzleştiririm ben şöyle. Düzleştirelim buraları arkadaşlar, değil mi? Aynen güzel olur. Şöyle düzleştir. Düzleştir, düzleştir. Çok güzel düzleştirdik. Şimdi buralarda düzleştirelim. Hop, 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 hop. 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 Çok güzel özellik. İşte biliyor gayrı maske açma özelliği. Çünkü örümcek adamdan öğrendik. Peki uçabilmesi lazım yani. Mecbur. Uçabiliyor. Çok güzel.
Abi Shazam. Al sana bakayım. Al sana bakayım. Al sana bakayım. Al. Al. Bir daha da benden kaçmaya çalışma. Zaten de kaçamazsın. Tamam, şimdi geri gidelim. Havai fişeksiz uçabiliyorum. Bu çok güzel bir özellik yani. Örümcek adam süzülebiliyor. Çünkü onda uçma özelliği yok. Tamam. Bu kadar herhalde ya. Aynen. Birazcık daha özellik ekleseler. Yani şöyle bir özellik. Bir tane daha eklesinler. Yani ben şuna elektrik çarpmak istiyorum. Yıldırım. Yani ta gökten bir tane yıldırım çaktırmak istiyorum. Öyle bir özellik istiyorum ya. Bu fazla vurmuyor yani. Kaç vuruyor ki? Fazla vurmuyordur yani. Öyle bir özellik güzel olur. Tamam, şunda sıkıntı yok. Tamam. Bayağı iyi bu. Bu arada bana kuvvet 2 veriyor arkadaşlar. Yani öyleliğine arkadaşlar. Saydım böyle yıldırım çaktırma. Öyle daha iyi olur. Yani evet. Yaptık demencik. Birazcık uzak diyarlara gidelim arkadaşlar. Çünkü niye derseniz gayrı buralardan gitmemiz lazım. Karadan uçtuk karadan, havadan uçtuk havadan, karadan uçamayan manyak. Yağmur bastı be. Ya yağmur ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de sonraki bölümde ne yapalım onu da yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.